Merhemi, acıların ilacı, kalbindeki ateşi söndüren, gözlerindeki yaşı silen görünmez el. Zaman. Yaralar kabuk tutar, acı hissedilmez olur. Kalp yanar, yanar, buz tutar. Gözyaşların kurur. Sen ne yaparsan yap. Sonunda hayat zamana teslim olur.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Abla gider misin? Yalnız kalmak istiyorum.
Benim Gülru Hanım. Ablalarınız mutfakta.
Ne istiyorsun?
Avukat geldi Gülru Hanım. Salona aldım. Yalnız Gülfem Hanım çıkmış herhalde.
Avukat. Tabii avukat.
Gülfem Hanım için bekleyecek misiniz yoksa?
Bekleyeceğiz. Gülfem'i bekleyeceğiz. Avukatı bilgilendir lütfen. Demek sıra avukata geldi.
Nasılsın?
Bilmem. Bazen iyi, bazen kötü. Siz?
Bazen kötü. Bazen daha da kötü.
Ben sizi artık yalnız bırakayım.
Bugün duaya gelmeni isterdim.
Ben gelmek istemedim.
Arada uğra. Olur mu? Oturup Cihan'ı konuşuruz.
Gülru oradayken bunu yapabileceğimi pek sanmıyorum. Orada. Orada değil mi? Hiçbir yere gitmiyor değil mi?
Ben bunları burada konuşmak istemiyorum.
Haklısınız. Kendinize iyi bakın. Kardeşiniz için. Boşanmak istiyordu. Ölmeden önce Gülru'ya bunu söylemişti. Bilmek istersiniz diye düşündüm. Belki işinize yarar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.